Selamlar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bölümle sizlerleyiz. İkinci bölümle daha doğrusu. Ben golemizi de basalım. Devam. Devam ustam.
Ustam Trabzon'un da maaşı oluyor.
Devam devam devam. Şimdi Rakka'yı aldık bir önceki bölümde.
Oğlum Trabzon kabul etmiyor ya. Gürcistan'dan toprak almam lazım.
Nasıl ha? Gürcistan? Var mı öyle bir savaş?
Ha gidiyor neyse. Var.
Gürcistan nerede?
Kırmızı noktayı görüyor musun?
He.
Ta nereden dolanıyor bir baksana bir ordu.
Orada iki milyar yıldan dolanıyor. Neyse düşsün. Abi A D M'yi atabiliyor musun ya?
<laughs> Yok hocam.
<laughs>
Bende de yok.
Raşide yapmışız. O Tripoli'ye de basalım. Trade'i iyi. Tripoli trade'i kaç abi? yedi doksan. Reşit ama çok iyi ya. Burayı bayağı arttırdım ben. Raşit iyi hocam. Aha bir şey daha geldi abi. Altın Arena'da ne açayım? Ne açtık biz? Aggression Pack'i açmıştık. Ee, transfer subject. Geç. Cavalry Infantry Ratio. Ne açalım ya? Ratio ne demekti abi? Ratio hareket miydi? Ee, kanunlar değil. Ne açsak? Vartex. Savaş şeyi mi açsak? Aha. Matron. Ben bunu açacağım ya. Aa bak sen bundan açman lazım abi.
Açtım canım onu.
Açtın mı?
Ya sen ne diyorsun?
Benim gemiler niye hala burada? Savaş bitmemiş ki anasını satayım. Abi isyan çıktı sizde.
Demiş mi?
Gitti.
Gürcistan'ı almaya uğraşıyorum ben.
Hadi ya, ticaretimiz sizin yüzünden bekliyor ya. Ne oldu, bizim isyanlar bitti mi ya? Yine mi başladı? Akkoyun isyanı var bu sefer de. yedi K. Bir de trade'yi arttıralım ya.
dokuz K ordu var.
Ne oldu bizim trade puanı? Arttırsak mı daha ya? Teknolojide ne durumdayız? Teknoloji bayağı iyi ya teknoloji. Ben abanıyorum. Ben abanıyorum ustam. on üç oldu. İyi. Güzel. Trade'de arttıralım. Gelirin kaç abi şu an? Niye öyle? Aa para.
Ordu bakımı çok para gidiyor.
Biraz bin lira falan biriktirsek. Senin ordu ne yapıyor orada?
Gürcistan'ı almaya uğraşıyor. <laughs>
Gürcistan alamıyor ki şu an. Alamıyor.
Sıfır.
Allah Allah, bende niye siyah gözüküyor?
Şey, senin ordu var orada.
Baksana.
Şey, aldın mı birini?
He, Hicaz var. Hicaz var doğru. Benim elemanlar ya. İşte. <laughs> Kamiller. Bizim kaç K'mız var? elli dokuz, yirmi iki bayağı var, ordu var ha.
Tunus ne yapmış? on bin orduya ulaşmış mı? Ben bir üç K daha ordu basmak istiyorum aslında. Abi senin isyan çıktı. Lan bizim senin isyanı bizim elemanlar tokatlandı. <laughs> Görüyor musun benim elemanları?
Bilerek isyan çıkartıyorum ki şey.
Ha iki yüz oldu sonunda.
Hadi arkadaş ne Gürcistan mısın ya?
Annex. Savaş bitsin annex diyeceğim. iki yüz seksen diplomasi ne ya? Ebesinin nikahı. Hicaz'ı araya çıkartıyorum abi. Çabuk bitir savaşı.
yüzde otuz beş oldu. Gürcistan salmıyor kendini.
Adıl'la arada aramı iyi tutayım da. iki yüz seksen diplomasi lazım. Nasıl olacak o iş? Hızlandırıyorum oyunu ya biraz.
Gürcistan'da isyan çıktı. Bir de adamın isyanını temizledi.
Hızlandırdım oyunu abi. Oyunu hızlandırdım.
Bir daha isyan çıktı, bir daha temizledi.
Oyunu bir tak daha hızlandırdım. Bağlandın.
Aynen.
<laughs>
Abartma bence.
dört x'e iyi ya. dört x iyi. Tamam. Şey bitti. Hicaz'la aramız çok iyi. Top diyelim ama fethetmemiz gerekiyor iki yüz seksen diplomasiyle beraber. Şu anda her şey kontrolümüzün altına. Tunus'ta bir isyan daha çıkmış. Onu görmüş olduk. Tunus toparladı ama şu Kastilya'nın burayı alması.
<laughs> Hocam Erzincan Gottik yapmışlar.
Ya onu bunu bırak da Kastilya Savaşı'na hazır mısın abi?
Değilim tabii ki.
Allah Allah. Ne kadar ordusu var la Kastilya'nın, merak ettim. yirmi altı K ordusu var. Aragon da gelir.
Kim geliyor gördün? Baktın mı?
Kastilya mı? Yok, hiç düşünmedim savaş açmayı da.
Saldıracağım diyorsun. Hocam bir dur dur.
Ya oğlum her erkeğin lafına dinlemeyeceksin abi sen. Ne yapacaksın oraya?
Gürcistan'a da.
Şimdi
Hocam senin vassalın yapayım mı?
kimi?
Gürcistan'ı.
Benim vassalım mı? <laughs> Ne la? Abi sen kendini vassal yapsana.
Senin olsun. Toprak senin toprağın.
E vereyim. Bekle bekle vereyim.
Evet.
Ya bizim Hicaz eleman... Ya oğlum benim elemanları görüyor musun bak? Al. Verdim. Ya ne demek abi? Ben ben yoksan sen hiçbir işsin ya. Nasıl bir cümle kurdum la? <laughs>
Saçmaladım iyice.
Hangisini açsak ya? Vassalı geç. Kültür goz falan. Cart curt. Ee,
Parası.
estate'ler. Kültür. Hep estate'le alakalı ya. Bürokrat şeyi zaten.
Hallet hocam.
İlerletiyorum hocam.
Temiz.
Trabzon aldık mı? Abi ha, ha dur dur. iki yüz yetmiş mi istiyordu ya? Bir dakika. Ne diyor? Upgrade diyor. Edelim. Ne kadar para gidiyor? iki yüz. Dur bir ya. Hicaz'a bir bakayım bir. Ha annexliyorum abi. Nasıl la? iki yüz seksen diplomasi istiyor ama eksiye gireceğim ben diplomaside. Gireyim mi?
Yavaş yavaş yapıyor. Bir.
Girdim abi. Ne zaman anneksliyor? Hiç annekslemedim ben.
Değil mi? Vassal annex mi?
Ha iki yüz seksen olacak herhalde şu an. Bilmiyorum ki, ben anlamadım. bin dört yüz yetmiş altı. dört yıl sonra anneksliyormuş.
Başaş.
Acaba iki yüz seksen diplomasi olunca direkt mi anneksliyordu ki? Oku yemiş go. Bu neymiş? İlla A D M ile ne arttırıyor? Her şeyi arttırıyor. Allah Allah. Oğlum oyuna çok değişik şeyler gelmiş.
Üçüncü Mehmet tahta geçti. Yavuz Sultan Selim öldü.
Bir bakacağım. Benim Ratio'da mesela varsa.
Hocam senin senden bir avrat alabilir miyim?
Avrat dediğin nedir ki gülüm? Tanımıyorum ki Avrat'a. Babukla. Biraz iyi toparladık abi. Abi sende isyan çıkmış.
Şov yapıyor.
üç x'e yaptım. Kolay değil abi Osman. Sol üstte de var alo. Sırbistan tarafı. Ha? Ha? Top.
Nasıl top?
Değil lan, top değil daha. Değilmiş, korktum ya.
Yedinci seviyeye ulaşman lazım dedim ya.
Vallahi. Ben teknolojide iyileşmişim ha. Harbi dur. Abi bu savaşta savaş olmayınca otomatik durmuyor mu ya? Kale. Çareye çek. Ne oldu bizim şey Akkoyun isyanı yüzde sıfırda mı? İyi. İyi abi. Burada Reşid'e çek. Neymiş? Great Proje. Holy City Chiron. Ne savaşıyorum? Portekiz'de. La Tunus herkesle savaşma be kardeşim. Allah. Şey at ya. Bu Spy Network'ü at. Şimdi bizim diplomasi nerede biri? Biri burada. Biri Fadıl'da. Biri Hicaz'da. Hmm. Annex diyoruz. Şu anda Annex iyi bir yerlerde. altmış şu an aramız. Hadi ustam Fadıl ya. Aramızı iyi tutalım ya. Defender Fatih olabiliyorum. Olmayacağım ama abi.
<laughs> Dinin savunucusu olacaksın.
Git oğlum. O ustam bizden din savunucusu olmaz ya. Aa, army şeyi geldi. Güzel. Bir tane inşa edelim ya. İnşa. Prodüksiyon neydi? Demiyoruz. Yazamayız. Almayacağız edelim. Olacaksa. Army bastık. Aa, fabrika kurabiliyor.
Fabrika vurabiliyoruz da vuramıyoruz ama. <laughs> Army yeri daha basabilir miyiz ya? beşe de basmayacağım. Ya Kahire'ye bastık. Kahire yeter bizim için. Ordu ne kadar oluyor? altı bin. Top gelsin, top basacağım. Top top. Top basacağım. Army'de ne kadar bizim şeyimiz? yedi elli. Gemide iki olmuş. Ee, bir tane daha garrak basacağım. Ondan sonra bir de ok basalım. Ok basalım aynen. Ticarete sonra gireceğim. Şu anda girmeyeceğim. Navi açılsın. Navi'den de ilerleriz. Gelirin ne kadar abi? Ya merak ediyorum ya. Kaç abi gelirin?
üç.
üç mü? Tekşin bassan abi on beş oldu benim.
Niye oğlum, Allah Allah, yönet. Benim ordum çok.
Abi şunu ya bak buradan basınca baya bak bir bas ne kadar gelir getiriyor Allah bilir.
Ya biliyorum biliyorum.
Sol sol soldaki. Tekşine bas. Aa bak top üretebiliyorum bak şu topçu değil mi işte?
Değil oğlum ya, ne alakası var ya. Topla top kafayı bozdu topla bak. sıfır on altı en fazla.
Ne?
Tam yok al.
Ben ticaretin içindeyim şu an. Tunus'ta ne zaman bitiyor bizim şeyimiz? Ee, Tunus yetmiş altı. Güzel. Claim'leri basacağız.
Gireceğiz mi?
Nereye? Kastilia'ya mı?
Dedim.
Şu an giremezsin ki. Nasıl gireceksin? Adamlar bizi tokatlar abi Kastilya. Senin topun olmadığı sürece ben girmem. Adamların elli K ordusu var ustam.
De var.
Var da ben kendime güvenmiyorum.
Ama donanmada öpebilirler.
Donanma da öpülürüz bu arada. otuz yedi gemisi var.
Bende kırk gemi var. beşi büyük yani.
Aragon'un otuz üç gemi var. Benim ikisi.
Kesin gömerler bizi hocam.
Bizim içimizden geçerler, bir de tecavüz ederler. <laughs> Alt tabına geçtik.
Aa güzel.
Ne oldu?
Theodoro, Kıbrıs. Cenova'ya dalsak çok güzel oluyor.
Cenova'nın ordusu var mı bayağı la?
Kıbrıs'ı sana salabilirim hocam işte.
Vallahi mı?
Anlaşırız ya.
Cenova'nın ne kadar ordusu var?
Bir tık para biriksin. Cenova'nın on bir K ordusu var burada. Bir de İtalya tarafında vardır on K varsa on beş K.
Bakıyorum bakıyorum ben. Abi on bir K ordusu. O bütün ordu burada Cenova'nın.
Ve
on bir buçuk ordusu.
ben burada orduyu yerim onu. Theodoro geliyor. Küçücük devlet zaten o.
Kıbrıs'ı bana mı salacaksın?
Kıbrıs geliyor. He.
Ama claim var senin.
Hı.
Ne?
Sabah senin olsun ya.
Kıbrıs'ı sen al, Girit'i ben alırım.
Girit Venedik'e dalmamız.
Tamam Venedik kolay ya. Sen Epir'u falan alırsın ha.
Hayır, Pro'yla biliyor musun savaş?
Hayır Epir'i bir ara alırsın diyorum yani.
Onu alacağım canım zaten. Mantua nereymiş?
Alonso da iyi.
Tradesi dört nokta dokuz. Daha söyleyeyim, Kıbrıs'ın tradesi de iyi ya. Ama Girit kadar değil. Girit'in yirmi sekiz ondan sonra. Benim Reşit de öyle ama. Reşit de bayağı iyi abi. Reşit de toparladık. Burada da videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Şu anda bir sonraki savaşta açarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda olaraktan sonumuza katılabilir. Almasınız katılımıza üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.